Vanilyalı pamuk kek tarifi. Merhaba arkadaşlar. Bugün çok sık yaptığım vanilyalı pamuk kek tarifi vereceğim. Malzemelerimiz dört adet yumurta, bir buçuk su bardağı toz şeker, bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı süt, iki paket vanilya, iki paket kabartma tozu, bir limon kabuğu rendesi ve iki buçuk su bardağı un. Vanilyalı pamuk kek yapımına geçebiliriz. Bunun için yumurtaların sarısını ve beyazını ayırdık. Beyazına bir çimdik tuz atacağız ve köpürene kadar karıştıracağız. Yaklaşık beş dakika çırptım. İyice köpürdüğünden emin olmanız gerekiyor. Kabı ters çevirdiğinizde düşmeyecek şekilde. Eğer düşmüyorsa olmuş demektir. Bu hazır. Sırada yumurtanın sarısını şekerle çırpmakta. Şimdi dört adet yumurta sarısını bir buçuk su bardağı şekerle beş dakika boyunca yumurta sarısının rengi açılana kadar çırpacağız. Evet, yumurta sarısının rengi açıldı. Şimdi sırasıyla bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı sütü ve limon kabuğu rendesini ekleyip çırpacağız. Bu kadar yeterli. Şimdi unu, vanilyayı ve kabartma tozunu eleyerek ilave edeceğiz.
Artık bu aşamada mikser kullanmayacağız. Güzelce karıştıralım. Kıvamı bu şekilde olacak. Evet, en son aşamaya geldik. Köpürttüğümüz beyazları karışıma spatula yardımıyla alttan üste hareketlerle beyazları söndürmeden yedireceğiz. Evet, rengi bu şekilde olacak. Bu kadar yeterli. Hamur söndürmeden karıştırdık. Keki pişirmek için ben bu şekilde bir kap tercih ettim. Siz istediğiniz şekilde bir kap tercih edebilirsiniz. Şimdi güzelce tereyağıyla yağlayacağız. Bu kadar yeterli. Daha sonra biraz da sıvı yağ ilave edelim. Artık hamurumuzu dökebiliriz. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında yaklaşık kırk dakika pişirelim. Pişen kekimizi çöp şişle kontrol ettikten sonra soğumaya bırakalım. Soğuyan kekimizi tabağa alalım.
Vanilyalı pamuk kekimiz servise hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.